Merhaba arkadaşlar, bugün Auracraft devam edeceğiz. Ve bugün amacımız ev yapmak. Ee, her şeyim sığsın yeter. Videoda şu azıcık kasıldım galiba. Galiba kasılmıştım, hiç hatırlamıyorum. Çok günler geçti. En son bir ara Yuşa Bakalı görmüştüm. O Yuşa Bakal ee, birazdan gösteririm ne olduğunu. Ve ben hızlıca ağaçları kırıp geliyorum. Hoppa. Ve şu son ağacı da kıralım. Ve bence bitti. Bence bu kadar odun yeter de artar. O yüzden ilk önce gereksiz şeylerimizi suya atalım bakalım. Hoppa hoppa. Şu kalsın, şunu at. Şunu at. Şunu at, şunu at. Şunu da at. Yemekler kalsın. Sonracıma şunu at. E, tamam, şunu şu kalsın, halı yapar. Bence evimizi yapacak bir köşe bulalım. Bence neresi olabilir? Bence şurayı düzelsek iyi olabilir. Tamam, azıcık ben hemen düzleyip geliyorum tabii. Düzlemeden önce bir küreğimizi yapalım öyle. Kapatalım. Şöyle. Neyse. Haydi bay bay. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Bayağı bir uğraştık. Tamam, şimdi odunları yapalım. Tamam. Tamam.
Evet. Şimdi ev zam yapma zaman. Builder yeteneklerimizi kullanacağız şimdi. En sonki evime benzerse bence iyi olabilir. Çünkü o çok izlenmişti. Hatırladığım gibi. Normal ilk, ilk gün evi gibi durmuyordu da. Hop. Devamını yapalım. Bence bu kadar büyük yeter. Üzgünüm, çirkin olmuş. Hemen şu kapıları da koyalım. Ama odun yetmeyecek. Bu kötü haber işte. O zaman şunları da yerleştirip yeni bir odun toplama işine dönelim. Hayır, şunları da Evet, yaptık. Şimdi şuraları da yapalım. Ben hatta yapayım. Siz beklemeyin öyle. Ben evin tamamını yaptım ama e, şurasında bir yamukluk oldu azıcık. Ama bence güzel bir ev. Bugünlük bu kadar. Evimi yaptım sadece. Yani evet. Haydi bay bay.